Zaman ne çabuk geçti be abi. Sen daha dün öldün sanki. Diyeceksin ki... ...dün ölmüş olsam kızım küçücüktü. Haklısın. Zaman geçmiş. Küçük kızım büyümüş. Ama sana mutlu bir haber vermeye geldim. Kızın emin ellerde. Son nefesime kadar onu üzmeyeceğime yemin ederim. Diyeceksin ki ölmeyeceğine yemin et. Söz abi. Ölmeyeceğim. Thank you.